3 çizgiyle kare oluşturmasını isteyen öğretmene öğrencilerin yanıtları. 3 çizgiyle kare oluşturmak. Bu mantıklı. Bu da mantıklı. Bir tek öyle oluyor.
Hayır.
Nasıl oluyor bir de? Karaman cevap versin.
Abi sağa doğru çekip biraz hafif oval sağ alta doğru. Dik.
Nasıl yani?
Nasıl lan?
Bak. Bak açayım mı Paint'ten?
Bir aç bakalım Paint'ten.
Açsana bir açsana. Dur bakalım ne yapacak ya.
Çok korkuyorum ama aç.
Gel.
Merak ettirdi ya.
Yok yok gel.
Yok geleceğim, sen aç.
Bak açtım.
Kare nasıl oval olacaktı bakalım.
Bak. Kare oval olmayacak. Kare demiyor mu zaten 3 çizgide?
Evet 3 çizgide kare çizer misin
Tamam çiz bakalım.
Bak.
Kare çiz bakalım.
Karaman?
Var mısın oğlum sen?
Sen salak mısın lan?
Kare. 3 çizgi abi işte.
<laughs>
Hayır bak elimi çekmedim ki bak.
Lan elini çekerek
O tek çizgi mi
Salak elini
yapacaksın.
oluyor o zaman?
çekmeden o zaman.
Tek çizgi mi bu da?
Tam elimi çekmiyorum. Ha, 3 çizgi abi.
İki oldu.
Tam 3
İki
O zaman tek çizgide
çizgi.
oldu bu da.
de yaparım oğlum elimi çekmeden.
Lan salak o zaman tek çizgide de yapılıyor dediği gibi.
Tamam
Elini
Karaman çizgi çiz sen.
orada 3 çizgi.
kaldırmadan kare çiz değil ki konu.
Tamam ama
Karaman çizgi çiz.
Elini kaldırmadan zarf çizebilir misin?
orada 3 çizgi diyor ya abi. 3 çizgi kuralını vermiş orada.
Tam çizgi çiz çizgi.
3 çizgi kuralını mı vermiş? Şimdi Karaman sil sayfayı.
Evet 3 çizgi. Tamam.
3 tane yan yana I çiz. Tamam şimdi bu 3 çizgiyi de kare oluştur.
Heh.
3 çizgiyle kare.
Tamam. Bir daha önümüzdeki yıl görüşürüz Karaman.
Ha.
<laughs>
<laughs> Abi bunu nasıl?
Bir sene sonra falan abi yapamadım deyip gelir.
Tamam bir saniye. Ha.
Böyle oğlum mal mal hareketler yapma.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Tamam abi boş ver ya.
<laughs> O yan yana çiz demiyorum bak, anlatamadım da neyse.
Sen çiz abi bir çizgiyle.
Bir çizgiyle işte böyle bak şu çok mantıklıymış abi. Bak kare oldu burası.
Ya da şey yapacağım burada. Kare yazısının K'sindeki başlığı kullanacağım.
Ekstra yapma ya.
Ne diyor ya?
Tabii canım bak.
4 oldu. 4 oldu.
Yok bu başka bir şey yaptı.
Tamam.
Al.
Kare bile olmadı ki.
<laughs> Ya şakallık yaptı.
<laughs>
Ha o da mı sayılmıyor?
O neydi lan?
O ne lan?
5 çizgi yaptı o.
Oo.
Üçgen yaptı.
Nasıl yapılıyor?
Moruk bunu ilkokula değil, bunu üniversitelerimize sorsam bunu yine yapamazlar bence.
Bunun bir cevabı yok.
Buna şey
Kumru ne diyor?
Bunun cevabı ya buradan böyle yapacaksın.
demişler.
Ne demişler?
Şey U harfini çiziyormuşsun. İçine iki tane çizgi atıyormuşsun.
Ne alaka ya? Kare nerede?
Oğlum salak mısın? U harfini çizdiğin zaman içine niye atıyorsun?
Oğlum
Üstünü kapat madem U çizebiliyorsun.
Evet.
İşte 3 tane oluyor işte, hem U hem de iki tane çizgi 3.
O zaman benim yaptığım da mantıklı.
Sondaki yapmış.
Lan bu 3 çizgi ve kare çizmiş.
Bu ne oğlum?
Ya bu muymuş doğru cevap? Tik attı.
Kare dikdörtgen çizmiş ki bu.
Kare de değil ki, evet.
Kelime oyunuymuş demek ki.
Yani ne kadar bir saçma bir soruymuş bu ya.
Ben anlayamadım abi.
3 çizgi ve kare. Ya iki tane şey çizme. Soru bu mu?
Evet.
Ama 3 çizgi V
Çizgiyle kare
Ya mantık
yok işte, V yok.
oluştur diyor oğlum ya.
sorusu aslında. Geometri sorusu değil. Oraya geldiğimiz zaman doğru oluyor.
Hayır ya, oluştur var sonunda. 3 kare ile çizgi oluştur diyor.
Tamam, 3 çizgi yanına da kare iç. İçine de yanına da yapsa doğru o zaman.
İlenin anlamı çok önemli.
Abi Türkçe dersi lazım buraya önce. Yanlış olmadı bu böyle.
Bizim toplu olarak biz buradan geri başlamamız lazım gibi hissediyorum.
Çizgi ile kare oluştur.
3 3 çizgiyle kare.
Ulan bu şimdi 3 çizgiyle kare mi oluşturmuş?
Bu dikdörtgen oluşturmuş zaten.
Biz çözemedik ya.
Ben Kumru'ya soruyorum abi.
<laughs> Ben şey olarak anladım. 3 tane çizgiyi <laughs> kullanarak.
Öğretmenlerin öğrencilere yaptığı güç gösterisi. <laughs> 3 çizgiyle kare oluştur. Tamam abi.
Türkçe hocası lazım.
Çocuklar oluşturmuş abi. Maşallah demekten başka bir şey düşmez bize.
Eyvallah, ben de üzerime alın.
Limon, leman limon al. Leman 10 limon al.
Bunlar ne lan?
Leman 12 limon al. Leman 12 limon al al elle.
İki nerede?
Abi çocuğunu döver, sen döverdin kesin. O okuyamazdı.
Leman 12 limon al. Çok zorluyor. Leman 10 limon al. Leman limon al.
Biz kareyi de çizemedik. Başa dönmemiz lazım harbiden.
Oğlum bu çocuklar bunu nasıl okusun? Bunu şu en zoru Leman 12 limon al elle. <laughs> Leman 12 limon al elle. Oo, kafam güzel oldu diyor. <laughs>
<laughs>
Hocam şimdi bu cümleyle hayatı boyunca karşılaşmayacak bu çocuk. Rahat ol. <laughs> Melodi sen okur musun?
Oo.
Hangisini?
Şunu.
Lemon 12 limon al 50.
Lemon 12 limon al elle. Sen sakin olunca oluyor.
Oha, böyle miymiş lan?
Karaman sen oku baştan.
Leman limon al. Leman 10 limon al.
Hızlı hızlı hızlı.
Leman 12 limon al. Leman 12 limon al elle. <laughs> Leman 12 limon. <laughs> Zor abi, çok zor. Leman 10 limon al. Leman limon limon.
Lemon limon limon dedin.
<laughs> Zor abi, patladım.
Abi ben sana Karaman'a bir test attım. Yapar mıyız bunu ya?
Bana atma ya, ben yapmıyorum.
<laughs>
Yap yap.
<laughs> Ben yapmıyorum.
Karaman at. Lan yapsa okulda yapardı. Burada ne yaptın? <laughs>
<laughs> Zar zor Türkçe konuşuyorum zaten.
Salağa bak. Bu adam buraya gelmiş. Oyun dünyasına gelmiş. At bakayım Mami.
<laughs> Bana burada <laughs> okula gönderiyorlar sanki.
Attım.
Hı, tamam Karaman hazır mısın?
Tamam. Nereye okuyacağım ki?
Ela sen oku burayı.
<laughs> Ela sabah uykuda kaldığı için servisi kaçırdı. Bu yüzden okula yürüyerek gitmek zorunda kaldı. Ela okula neden geç kalmış?
Ela okula. Heh.
Neden geç kalmış? Yürüyerek gitmek yürüyerek gittiği <laughs> Bir geğirme geldi ya beyler, pardon.
<laughs> Doğru. Yürüyerek gideceği için.
Oğlum bir yandan doğru.
Tamam yürüyerek.
Doğru.
Tamam yürüyerek.
Kaydırma yaptı ya. Şaka gibi ya.
Ela okula nasıl gitmiş?
Of ya.
<laughs> Kaydırma yaptı.
Abi hep böyle oluyor ya.
Klasik sınavda kaydırma yaptı sen de ya.
Oğlum bu çocuk normalde Boğaziçi'ne giriyordu işte.
Tamam servisi kaçırdığı için.
Ela okula nasıl gitmiş?
Ya, yürüyerek abi. <laughs>
Uyuduğu için.
Servisi kaçırdığı için mi dedim buna?
Aynen.
Tamam buraya oku.
Babası Ali'ye renk renk boya kalemleri aldı. Ali sarı, yeşil, kırmızı boya kalemlerini çok sevdi.
Kırmızı bir boya.
<laughs> Ne diyorsun?
Yeşil, kırmızı ve.
Neyi nereye koyuyor?
Ne diyorsun? Anlamadım ki. Bir daha oku buraya, bir daha düzgün oku.
<laughs> Dur yutkunmam lazım.
Bir yutkun gel.
Babası Ali'ye renk renk boya kalemleri aldı. Ali sarı, Ali sarı, <laughs> Ali
Sarı.
Börek.
Ali Sarı.
Ali, Ali sarı, yeşil ve kırmızı boya kalemlerini çok sevdi.
Tamam. Ali'ye kim boya almış?
Babası sarı, yeşil, kırmızı.
Ali hangi renkleri çok sevmiş?
Oy.
Doğru.
Helal helal.
E tamam abi, bu çocuk tek atıyor bunlara.
Tek attı.
Tamam, o zaman ikinci sınıfa geçiyoruz Karaman.
Tamam.
Gönder. Karaman seni bugün bir mezun edeceğiz, merak etme.
Tamam.
At bakalım.
İkinci sınıfta patlayabilirim ya.
Koydu. 2'de değil de 4 falan zordu lan. 4'te patlarsın muhtemelen.
Oha iki de zormuş ya.
4'te hayat bilgisi gidiyordu. Çok canım sıkkın.
Oğlum bu ne C?
Lan ne attım lan?
File C. Kendi bilgisayarın Mami mi senin klasörün adı?
Evet. Evet. Direkt sana klasör linkini at, şeyini attım.
Ya beni okula göndermeyin ya. Of.
Kral 2'yi geçemeyiz. Burayı okuyamayız çünkü.
O iki zormuş lan.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Sen beni s**sen ben bunu okuyamam. İmkanı yok.
Bir yavaş yavaş sakin sakin. Melodi okusun sen dinle.
Abi vallahi yaptırma. Gerçekten okuyamam.
Tamam Melodi okusun sen dinle Karaman.
Gerçekten. Tamam tamam dinlerim.
Melodi sakince bize okur musun burayı?
Dinleme dersi.
Tamam dinleme dersi.
Unutulmaz bir doğum günü. İkinci sınıf öğrencisi olan Arda, öğretmeni, arkadaşları ve ailesi tarafından çok sevilen bir çocuktu. Öğretmeni tüm öğrencilerinin olduğu gibi Arda'nın da doğum gününü biliyordu. Öğretmenin aklına çok güzel bir fikir gelmişti.
Yapma.
Arda'nın annesini arayacak, online eğitim esnasında doğum günü sürprizi yapacaktı. Sabah ders için hazırlık yapan Arda, bilgisayarını ve kitaplarını açtı. Arkadaşları ve öğretmeniyle derse başlamak için sabırsızlanıyordu. Nihayet bilgisayarında <laughs> önce öğretmeni sonra da arkadaşlarını gördü. Dersin ortasında annesi ve babası elinde posta ile
Posta posta aynen.
<laughs> pasta ile içeri girdi.
Pasta ya Melodi.
Tamam pasta dedim zaten.
Posta diyorsun. Mektup arkadaşının postası mı?
Önce posta dedim sonra <laughs> Önce posta dedim sonra pasta dedim. Neyse.
Pasta.
Bilgisayardan yükselen ses Arda'yı çok mutlu etmişti. Öğretmeni ve arkadaşları yüksek sesle "İyi ki doğdun Arda" diyorlardı. Arda öğretmeni, arkadaşları ve ailesine teşekkür ederken çok mutlu görünüyordu.
Tamam.
Tamam. Arda iyi bir çocukmuş abi.
Lan oğlum.
<laughs> İyi bir çocuk muymuş?
Evet.
Çok korktum ya. Hasan
Nereden anladın iyi bir çocuk olduğunu?
Abi iyi bir çocuk olduğunu anladığım için anladım.
Tamam, öğretmenin aklına nasıl bir fikir gelmiş?
Doğum günü sürpriz yapma fikri gelmiş.
Öğretmeninin Aklına.
kaydırdım. Ya ailesinin, öğretmenin aklına. Abi dinlemiyorum.
Tamam onu o zaman. Gel gel gel. Aşağıdaki hayvanlardan hangisinin adı ünlü harf ile başlayıp ünlü harf ile biter?
Arı.
Helal.
Helal. Tek.
Helal.
Tek. Yanıt sözcüğünün eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir?
Cevap.
Oy.
Oy.
Ne yapıyor?
Eyvallah eyvallah.
Bitti.
Bitti abi, geçtim sınıfı.
İkinci sınıf.
Üçüncü sınıfa geçiyoruz.
Hadi yarın olsun. Ben üçüncü sınıfı yarın okumak istiyorum ya.
Dur lan bir hemen 2 dakika bari mezuniyeti yapalım.
<laughs>
İkinci sınıfı da geçti abi.
Çok şükür, çok şükür.
Hayat bilgisi mi?
Matematik yok mu ya?
Hayat bilgisi güzel ders.
Matematik verirseniz ben çıkarım Discord'dan bu arada. Yok
Tamam matematik verme.
Matematiği.
Matematik verme abi.
Çarpma yapacaksın.
Yok yok vallahi çıkarım.
Lan toplama çıkarma yapacaksın.
Hasan bunu diyorsun ya şimdi mesela matematik sana yapacağım böyle kalacaksın şimdi.
Left çekerim Discord'dan.
Abi 3. sınıf matematikte bölmeye geçiliyordu. Kesirleri mi geçiliyordu? Öyle bir şey
Nasıl hatırlıyor oğlum ya?
At bakalım Mami. Sende bunlar niye var lan Mami? Ben onu da anlamadım.
Çalışıyorum abi.
<laughs> Temeli sağlam atıyor.
Bunlara mı çalışıyorsun?
Evet.
Çok iyi. Evet. Alfabemizin 9. harfi aşağıdakilerden hangisidir? Bilen var mı?
9. harfi bende yok.
Ben tek tek saydım.
Bende yok.
H. Hasan.
9. harfi Karaman sende yok mu 9. harf?
Abi gerçekten yok bu arada, biliyor musun?
Kaça kadar var? 5 var mı? İlk 5 var mı?
Ya bende galiba E'ye kadar var ya, o da Elazığ'dan.
Elazığ'ın E'sine kadar mı var?
<laughs> Yeter abi, o da yeter bana.
<laughs> Şu var mı peki? Aşağıdaki harflerden hangisi ünlü bir harftir?
T galiba ya.
Nasıl yani?
Nasıl ya?
Az önce bildin ya ondan işte.
Karaman, Ünlüleri biliyordun ya az önce.
Aynısı.
Hı.
<laughs>
Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum ki.
Kopya ver abi.
ChatGPT'ye yazıyor ya.
Oğlum,
Oğlum hangisi farklı ya?
Yazayım?
Az önce bildin ya, bir tane arı dedin ya mesela. Ünlü.
O harbi bilmiyor mu yoksa?
Abi.
Boğulayan 500 kick göndermiş. Abi garip bir yeteneğim var. Bugüne kadar bundan nasıl faydalanacağımı bulamadım. Gözlerimi kırpmadan dakikalarca durabiliyorum. Gösterebilirim. Kral göster de biz de seni bundan nasıl faydalandıracağımızı bilmiyoruz. Anladın mı? Biz de bunu nasıl hani paraya dökersin onu düşünüyorum mesela şu anda. Yok yani aklıma bir şey gelmiyor.
Kamera olur.
Şimdi 3'te miyiz yani? 3'te kalamadık, kaldık mezunda.
3. sınıfta kaldım ben maalesef.
3. sınıfı bir baştan almalıyız.
Evet.
Tamam. Hanım eli sözcüğü hangi seçenekte hecelerine doğru ayrılmıştır?
Tamam. B.
Oku.
Hanım eli.
Oğlum hecele hecele. <laughs> Heceleyerek oku.
<laughs>
Heceleyerek oku.
Hanım eli.
Hanım eli.
Evet, okay.
Bu kadar abi.
Wow. Alright.
Şu olmuyor mu? Han ım e li. Bu olmaz mı?
Ya benim için B abi galiba ya.
Bir A olmuyor mu? Bir onu da oku.
Hanım eli.
Olmuyor.
Olmuyor abi B.
<laughs> Olmuyor.
<laughs>
Benim de bir yeteneğim var. Ağzımla ayak sesi çıkartırken oyun oynayabiliyorum demiş Jure Boyd. Oğlum onu ben birebir aynısını yapıyorum ben onu. Onu ben birebir yapıyorum. Guzguzdak'ta yapabiliyorum.
Ben de çok iyi vakla.
Bakla bakayım.
Tuzda daha iyi yapıyorum. O da hazırlıklı geliyorum.
Evet. Mamicim 3. sınıf 3. sınıf tekrar.
Eyvah.
3. sınıf tekrar. 4. sınıf Türkçe tarama sınavına geldik.
Dörde atmıştım ben ya.
Ya ben kaldım abi. 3. sınıfta kaldım artık ya.
Adam 3'ü geçemedi ki abi. 4'ü niye atıyorsun sen?
Bu da 3.
Bunu yapamayabiliriz ki biz. Yukarıdaki görseller adlarına göre sözlük sırasına koyarsak en sonda hangisi yer alır Karaman?
Çorap.
Doğru.
Bravo.
Doğru.
Çorap mı diyorsun?
Evet.
Evet.
Nasıl çözdün?
Tek attı.
Abi isim başlıklarıyla.
Mesela?
Balık. Balık, çiçek, çorap.
Çiçek de ama Ç ile başlıyor Karaman.
Çiçek de olabilirdi.
<laughs> Böyle mi çözdün?
Ne ya? Ne diyorsun ya?
Böyle mi çözdün?
Evet.
<laughs> Tamam doğru. <laughs> Aşağıdaki kelimelerden hangisinde ten hecesi yoktur?
Paten.
Nasıl lan?
<laughs> Var gibi sanki.
<laughs> Sanki var gibi.
Nasıl yani?
Ağzında söyledim sanki.
Hecele. Tamam heceleyelim. Heceleyelim. Patene hecele.
Paten.
<laughs> Pat en mi diye heceledin?
Evet.
Pat en. Teneffüsü hecele.
Teneffüs.
Oğlum böyle bir heceleme yok ki. Sen dümdüz okuyorsun ama ben hecele diyorum okuyorsun.
Anlamıyor ki. Hecele ya.
Nasıl anlamıyoruz?
Ya abi heceliyorum işte nasıl?
Orada bak milisaniyelik bir boşlukla bırakıyor.
Tamam Mami sen hecele, teneffüsü hecele göster anlasın.
Teneffüs.
Heh.
Tamam ha.
Öyle
Tencereyi hecele Mami.
Tencere.
Tamam Karaman şimdi sen patene hecele.
Paten.
<laughs> Ten dedin. Bak hangi ten hecesi yoktur dedin ama sen paten dedin.
Ya yoktur diyor ama abi ya.
Okumamış ki orayı ya.
Ya vardır mı sandın sen?
Ya
Ya.
Tencerede yok mu a**ına koyayım?
hep böyle oluyor ya.
Olur Karaman olur ya.
Of.
Beşi biz de çözemeyiz. Geçiyorum.
<laughs> Mesai isteyecek o şimdi.
Zaten bunları çözebiliyorsak biz mesela Codenames'te falan kavga etmeyiz abi. Bunlar bizim ekipte hiçbirinde yok bence. Kimse de yok bunlar.
Bende yok abi. Gerekli duymuyorum.
Aha.
Heh.
Heh, bu hayvanlı soruları çok seviyoruz.
Güzel.
Evet Karaman, aşağıdaki canlılardan hangisinin adı tek heceden oluşmaktadır?
Tamam.
Arı, ayı, fil.
Fil.
<laughs>
Hangisi?
Fil.
Hecele.
C. Fil.
A ile B'yi de hecele.
Arı.
Koyacağım şimdi.
Okuma ya.
Hecele diyorum, hecele.
Hecele ya.
Arı.
Tamam.
Tamam. Ayı.
Tamam, burayı da heceleyerek.
Fil.
Hecele ama burayı.
Fil.
Fil abi.
Daha düşmüyor.
Yok düşmeyecek.
Karaman bana ilkokul hocam demişti ki kaç tane ünlü harf varsa o kadar hece vardır kelimenin içinde.
Tamam.
Bir sonraki soruyu çözemez mi ya Karaman?
Ya mami ben onu çözebilsem sen de konuşalım.
Doğru mu lan bu Hasan?
Çözemez.
Şeydi yani ben bunları çözebilsem burada ne işim var? Sizinle mi muhatap olurum mu diyor.
Doğru. Dördüncü sınıfa giderdi.
<laughs> Harbiden a**ayım.
Dene bak Alik, doğru bilgi.
Doğruymuş harbiden.
Tamam bunu bence çözersin ya Karaman. Anlam ilişkisi yönünden aynı olan sözcükler verilmiştir.
Aynen.
Soru işareti olan yere hangi kelime gelmelidir? Yani bak anlam ilişkisine bak. Ödül, ceza, ucuz, ücretsiz.
Tamam. Pahalı abi.
Pahalı, kalitesiz.
Pahalı.
Doğru.
Oo, helal be.
Pahalıyı bir hecele.
Pahalı.
Yine okuyorsun Karaman ya.
Dur hayvanlı bir soru da hayvanlı soru.
Tamam güzel.
Yukarıdaki görsellere verilen varlıklardan hangisi sözlük sırasına göre ikinci sırada yer alır? Ha,
Bu birinci ne? Kurbağa değil mi?
Bu kurbağa.
Kurbağa.
Bu ne? Bu ne?
Kanguru.
Kanguru. Bu ne?
O da. Bu ne lan harbiden?
Bu ne lan bu?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Kanguru. Kaplumbağa. Kurbağa.
Doğru.
Bravo.
Bitti bu kadar.
İyisin.
İnşallah.
Bitti. Evet diplomamızı gönderebilirsin.
Eyvallah sağ olun.
İlkokul bitti o zaman.
İlkokul bitti ya. Bence bitirdin ya bence şu anda. Üçte miyiz şu anda?
Özelce yaparız.
Üçü bitirdin.
Ama 4'te asıl zorlaşıyordu.
Hayırlı olsun.
4'te hayat bilgisi hayatımızdan çıkıyordu.
Tamam. 20. soruya gel Karaman. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yandaki görselle ilişkilendirilemez?
Tamam.
Süt o kadar sıcaktı ki dilim yandı. Dilimin üzerinde minik yaralar çıktı. Yabancı dil öğrenmeye başladım. Burada da dil var. Evet. Hangisiyle ilişkilendirilemez bu resim?
Yabancı dil öğrenmeye başladım.
Niye?
Alakası yok abi çünkü ne alakası var o şeyle.
Oğlum burada dil var bak. Burada da yabancı dil diyor. Bak bu da dil.
Dil diyor.
Hepsinde dil diyor.
Tamam hangisi sence en uzak?
Yabancı dil.
Doğru. Doğru.
Güzel.
Aa sevdiğimiz hayvanlı sorulardan. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi?
<laughs>
<laughs> Aşağıdaki hayvanlardan hangisinin adı 3 heceden oluşmaktadır?
Ya abi 2007 Erhan Karaman oldu şu an ya.
Niye ya?
Yaptırma bana bunları ya.
Sen önce bir hayvanları söyle. Bu ne mesela?
Tamam bu ne bu? Sincap.
Tamam bu.
Kelebek.
Bu.
Kaplumbağa.
Tamam. Diyor ki aşağıdaki hayvanlardan hangisinin adı 3 heceden oluşmaktadır? Heceleyeceğiz abi. Buraya hecele.
Kelebek. B.
Oy.
Arı.
Kaplumbağaya hecele.
Arı yok ki ya.
Arı diyor hala.
Kelebek. B. Kelebek. Hayır.
Bir heceleyelim. Hepsini heceleyerek ilerleyelim istiyorum.
Tamam. Sincap.
Tamam.
Tamam. Kelebek.
Tamam.
Kaplumbağa. Bunda olmuyor ki abi.
Ne? Bir daha söyle.
<laughs> Kaplumbağa. Ha, heceli kaplumbağa. Aynen.
Kaplumbağa.
Bağ tek hece mi? Bağ.
3 hece ya. Kaplumbağa.
3 hece.
Oğlum kaplumbağa da 3 hece oluyor o zaman senin.
Olabilir.
Neyse bunu boş bırak. Sınavda gelirse bunu boş bırak.
Tamam.
Tamam. Başka da şey yok.
Matematiğe geçerdik patlardı bunu hiç.
21B doğruymuş Karaman çak.
Eyvallah eyvallah abi, sağ ol sağ ol.
Evet güzel. Tam yeterli.
Yeter kafi, bana yeter bu kadar ders bence.
Bence de yeterli. Haftaya falan bir ortaokula kadar geliriz ama Karaman'ım.
<laughs> Tamam.
Tamam. <laughs> Haftaya doğru. 5 boşum var diyor chatten.
Güzel.
Matematik de var mı? Son bir matematiğe de bakalım. Ondan sonra kapatalım.
İhtimal yok, onu ben çözemem abi.
Yok bak.
Üçüncü sınıf mı?
Üçüncü sınıf matematiği.
4 mü?
4 ağır gelir.
Yok ben gerçekten çözemem. Vallahi çözemem.
Dur oğlum bir soruları gör ondan sonra çözeceksin ya.
Yok yok abi, beynim yok abi benim. Şu an yok beynim.
Abicim sen bak Karaman, sen kendi zekanı çok hafife alıyorsun ha.
<laughs> Hafife alıyorum.
Bir şey... <laughs> Sen bir şeyi anlamak istediğinde anlıyorsun. Bir anlamak iste.
Bak kafanı ver bir anlayacak.
Bir kafanı ver. At mami. Nesrin şimdi gelir hepsini... Ama ben bunu biliyorum diye gelebilir mesela Nesrin.
Of ya.
Utanmadan hepsini de çözer bu arada. Evet.
Ah, tamam abi, ne var bunda?
Diğer attıma bakabiliriz ya. Bu daha iyi.
Hayvanlı yok mu hayvanlı?
<laughs> Ay hayvanlı.
Güzel hayvan.
Karaman.
Hayvanlı lazım abi.
Vardır burada hayvanlar var.
Karaman gel. Yukarıda abaküste gösterilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Burada abaküsü biliyorduk. Mesela burada Abaküsü hesapla bakalım ne yazıyor burada?
Evet. Yok yazıyor abi. Ne yazıyor burada dedin?
Doğru soru. Evet, ne yazıyor orada?
Tam burada yok yazıyor da.
<laughs> Tamam.
<clears throat> Abaküsteki
C abi, C.
C mi?
Nasıl C ya?
Evet C.
Abi bu adam işte çözüyor bunları.
Harbi çözüyor.
Bu adam bunları çözüyor.
Ama oku dedim bana, oraya okudum.
Ha ikinci soru güzelmiş.
Hangi sayının okunuşu yanlış verilmiştir Karaman? Şuna oku mesela.
C abi.
Tek atıyor bu artık.
Kaybedecek zamanı yok.
Tek atıyor her
Abi sen hızlandın.
Kaybedecek zamanı yok.
şeyi ya.
Bayağı hızlı da çözüyorsun ha.
<laughs> Abi saçmalama ya.
Vallahi maşallah.
Aa hayvanlı.
Hayvanlı nerede?
Hayvanlı.
Ha, hayvanlı.
Aa.
Ha.
Yes be.
Tamam. <laughs>
Kurbağamız karşıya geçmek için 48'den başlayarak taşların üzerinde geriye doğru dörderli sayma yaparak yazacak. Ya bunu oğlum nereye çözüyoruz bunu?
Ya bu uğraştıracak ya.
Ancak bir sayı yanlış yazmıştır.
26.
Efendim?
26.
Oy.
Oy.
Oğlum sen makinesin.
Oha.
Harbi hafife alıyormuşsun
Biraz. Aa, 3'ü
Olay bitmiş abi.
Eyvallah.
bitirmişiz, haberimiz yok.
Eyvallah.
Olay bitmiş.
Abaküsleri geçtim ben. 68 de o bu arada.
Oy. Hani bilmiyordun?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Ha, 4'e geçiyoruz o zaman.
Dörde değil direkt bence liseye geçme zamanı geldi.
<laughs> Geçti geldi.
Bence de.
Ama orada bırakırım ya.
Helal olsun Karaman'ım.
Eyvallah abi, sağ ol.
Tebrikler.
Sağ ol.
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.